Yazar, Howard Phillips Lovecraft. Öykü, Ulthar'ın Kedileri. Çeviri, Gökçen Ekinci. Derler ki, Sky Nehri'nin ötesinde uzanan Ulthar'da, hiç kimse ateşin önüne uzanmış mırıldanarak uyuyan bir kediyi öldüremez. Ateşin önünde uzanmış kediye bakarken, bunun doğruluğuna inanabilirim. Çünkü kediler çok esrarengiz hayvanlardır ve insanların idrak edemeyecekleri tuhaf şeylere yatkınlıkları vardır. Antik Mısır ruhu, Meroe ve Ofir isimli şimdilerde unutulmuş şehirlerde anlatılan eski hikayelerin taşıyıcısıdırlar. Orman lordlarının soylarındandırlar, yaşlı ve uğursuz Afrika'nın sırlarının mirasçısıdırlar. Sfenksler kedilerin soyundandır. Onların amca kızlarıdır ve kedilerin dilini konuşurlar. Ama kediler Sfenkslerden daha eskidir. Dahası onların unuttuklarını dahi hatırlarlar. Ultarlılar öldürülmesini yasaklamadan önce, kedileri tuzağa düşürüp öldürmekten haz alan bir çiftçi ile karısı yaşıyordu. Bunun nedeninin, çoğu insanın geceleri kedi sesi duymaktan nefret etmesi ve alacakaranlıkta kedilerin avlu ve bahçelerde koşuşturmasını uğursuzluk sayması olduğunu düşünmüyorum. Fakat sebebi ne olursa olsun, bu yaşlı çiftçi ile karısı bunu yapmaktan oldukça haz alıyorlardı. Gece yarısından sonra duyulan garip seslerden dolayı birçok köylü, kedilerin öldürülme şeklinin son derece garip olduğunu düşünmekteydi. Kasabalıların pek çoğu bu vahşetin hayal ürünü olduğuna inansalar da, bu konuyu onlarla tartışmaya cesaret edemediler. İhtiyar çiftin sararıp solmuş yüzlerindeki o garip ifade ve metruk kulübelerinin oraya buraya serpiştirilmiş gibi duran meşe ağaçlarının berisinde gizlenmiş gibi duruyor olması dışında, farklı bir durumla karşılaşmadıklarından, köylüler bu garip durumu onlarla hiç konuşmadılar. Aslında çoğu kedi sahibi olan Ultarlılar, bu tuhaf insanlardan nefret etmekten ziyade, çekindiklerinden ve korktuklarından, onlara katil demektense bu sevgili ev hayvanlarının yollarını şaşırıp o ırak ve metruk eve yaklaşmamaları için ellerinden geleni yapıyorlardı. Kedilerinden biri bunca çabaya rağmen kaybolduğunda ve gece yarısından sonra garip sesler duyulduğunda hiçbir şey yapamamış olmanın verdiği acıyla kıvranmaktan, bu şekilde kaybolan çocuklarından biri olmadığı için Tanrı'ya şükretmekten ve kaderlerine boyun eğmekten başka bir şey yapamazlardı. Ultarlılar sıradan insanlardı ve kedilerin ilk olarak nereden geldiklerini tam olarak bilmiyorlardı. Günlerden bir gün, Ulthar'ın güney kısmından tuhaf gezgin bir kervan, Arnavut kaldırımlı dar sokaklara girdi. Bunlar koyu tenli insanlardı ve köyden yılda iki defa geçen diğer gezgin kervanlara hiç benzemiyorlardı. Bu gezginler, Ulthar'ın pazar yerinde gümüş karşılığı fal bakıp, Ulthar'ın tüccarlarından incik boncuk aldılar.
Bu gezginlerin, arabalarının yan tarafında gövdesi insan, başı kedi, atmaca, koç veya aslan olan garip, egzotik resimlere sahip oldukları, tuhaf dualar ettikleri dışında nereli olduklarını kimse bilmiyordu. Kervanbaşı ise, başının iki yanında boynuzu ve ortasında disk olan acayip bir başlık giyiyordu. Bu kervanda tek dostu minik kara bir kedi yavrusu olan kimsesiz bir çocuk vardı. Veba, bu çocuğa pek insaflı davranmamış, sanki çektiği ızdırabın ödülünü verir gibi, bu küçük tüylü şeyi onun acısına karşılık vermişti. Genç insanlar küçük kara bir kedi yavrusunun maskaralıklarından, kendisine büyük bir teselli ve avuntu bulur. Koyu tenli gezginlerin Menes dedikleri çocuk, garip, egzotik resimler çizili arabanın basamağına oturup, bu zarif kedi yavrusuyla oynarken gülmekten adeta katılıyordu. Gezginlerin Ulthar'daki üçüncü günlerinin sabahı Menes, kediciğini bulamadı. Pazar yerinde hıçkırıklara boğulurken, bazı köylüler, ona geceleyin duydukları garip seslerden ve yaşlı çiftten söz ettiler. Menes bunu duyunca derin düşüncelere daldı. Ellerini güneşe doğru uzatıp garip dualar etmeye başladı. Bu sırada gökyüzündeki bulutların almaya başladıkları tuhaf şekiller de kasabalıların dikkatinden kaçmadı. Menes yakarışlarını sürdürürken ve bu şekiller, önce belli belirsiz bir gölge gibi görünürken, başının iki yanında boynuzları olan yaratık şekli almaya başladılar. Tabiat, hayal gücü geniş insanları etkileyen böylesi yanılsamalarla doludur. O gece gezginler Ulthar'dan çekip gittiler ve bir daha görünmediler. Kasaba halkı, irili ufaklı, kara, gri, çizgili, sarı, beyaz bütün kedilerin sırra kadem bastığını görünce tedirginliğe kapıldılar. Belediye reisi ihtiyar Kranon, koyu tenli insanların Menes'in yavru kedisinin öldürülmesine karşılık misilleme yaparak, kedileri onların götürmüş olduğunu düşünüp kervana ve çocuğa lanetler yağdırırken, Sıska Noter Nit suçlanacak kişilerin yaşlı çift olduğunu ileri sürüyordu. Onların tuhaf halleri ve gece duyulan sesler herkesin bildiği şeylerdi. Hancı'nın küçük oğlu Atal, alacakaranlıkta Ulthar'ın bütün kedilerinin meşe ağaçlarına gizlenmiş, menfur avluda toplanmış, kulübe etrafında oluşturdukları çemberi yavaş yavaş daralttıklarını, İçlerinden iki kedinin de daha önce benzeri görülmemiş bir ayini yönetirmiş gibi öne çıktığını gördüğüne yeminler etse de, yine kimse bu yaşlı çifti suçlamaya cesaret edemedi. Kasabalılar bu kadar küçük çocuğa inanıp inanmama konusunda oldukça tereddütlüydüler. Kedilerin bir büyü etkisiyle ölüme sürüklendiğinden şüphelenseler de, metruk bahçesinin dışında yaşlı adama rastlayana kadar, bu suçlamalar netliğe kavuşmadı. Ultharlılar o gece kör bir öfkeyle uykuya daldılar. Şafakla birlikte gördüler ki kedilerin tümü her zamanki yerlerindelerdi. İrili ufaklı, kara, gri, çizgili, sarı, beyaz bütün kediler geri dönmüştü ve biri bile eksik değildi.
Dahası keyiflerine diyecek yoktu. Hepsi gayet besili görünüyor, mırıl mırıl mırıldanıyorlardı. Kasabalılar bu meseleyi aralarında uzun uzun konuştular. Şaşırmamaları elde değildi. İhtiyar Kranon kedileri, koyu tenli gezginlerin götürmüş olduğu konusunda ısrarcıydı. Ona göre kediler, o uğursuz yaşlı çiftin kulübesinden asla sağ çıkamazlardı. Kasabalıların hemfikir oldukları tek tuhaf şey, kedilerin normal beslenme alışkanlıkları olan et ve sütü reddetmiş gibi görünmeleriydi. Ve bu durum iki gün boyunca sürdü. Kediler yalnızca ya güneşe doğru dönüp uzanarak ya da ateşin başında kıvrılıp tembel tembel kestirdiler. Meşe ağaçlarına gizlenmiş o menfur kulübede ışık görülmediği fark edilinceye kadar bir hafta geçmişti. Sıska Nit, kedilerin gittiği geceden beri yaşlı adam ve karısının da ortalarda görünmediğini belirtti. Bir hafta daha geçtikten sonra belediye reisi Kranon, korkularını yenip cesaretini toplayınca, görevinin bir gereği olarak bu sessiz ve metruk kulübeye gitmeye karar verdi. Giderken yanına şahit olsunlar diye Nalbant Şank ve zeki taş ustası Tul'u aldı. Derme çatma kulübenin kapısını kırıp içeri girdiklerinde gördükleri manzara kan dondurucuydu. Toprak zemindeki iki iskelette et namına bir şey kalmamış, evin karanlık köşelerinde gölgeleri görünen, kınkanatlılar familyasından çok sayıda böcek, iki iskeletin etrafında ağır ağır hareket ediyorlardı. Ultarlılar bu konu hakkında hiçbir detayı atlamadan, yaşlı çiftin tuhaf yüzleri, koyu tenli kervan ve minik Menes ile onun kedisi için yaptığı garip duaya, gökyüzünde gördükleri garip şekillere, kervanın ayrıldığı gece kedilerin hallerine, o metruk kulübede bu olaydan sonra neler olmuş olabileceğine kadar uzun uzun konuştular. Memur Zat, Sıska Noter Nit ile bu konuyu enine boyuna tartıştı. Kranon, Şank ve Tol, soru yağmuruna tutuldu. Hancı'nın oğlu Küçük Atal bile, bu sorgulamadan nasibini alıp şeker ile ödüllendirildi. Sonunda Ultarlılar, Hateg'de tüccarların sözünü ettiği ve Nir'de gezginlerin tartıştığı şu harika yasayı kabul etti. Ultar'da hiç kimse bir kediyi öldüremez.